Merhaba arkadaşlar. Daha önce size insülin kaleminden insülin pompasına geçtiğimden bahsetmiştim gebelik sebebiyle. Nasıl bir yol izledim, rapor çıkarmak için neler yaptım size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle firmamı seçtim. Bu doktorumun yönlendirmesiyle oldu. Güvenilirliğine inandığımız Best Sağlık Hizmetleri Diab Store'la ben iletişime geçtim. Buradaki Metrum ürününü kullanıyorum. Kablosuz olan pompayı kullanıyorum. Bu tabii ki adapte olmamı daha da kolaylaştırdı kablosuz olduğu için. Yıllardır kablolu kullanabilir miyim diye endişelerim vardı. Ama bu aşamada bu kadar kolaylığını bilsem sanırım kablolu kablosuz bu kadar düşünmezdim. <laughs> Ondan da bahsedebilirim. Devlet kablolu insülin pompaları da var %100 karşıladığı. Bunları da araştırabilirsiniz. Firmanızı seçtikten sonra benim firmam en azından öyle oldu. Bana bir reçete, rapor örneği gönderdiler. Ben bu rapor örneğiyle birlikte özel bir hastaneye gittim. Bu devlet hastanesi de olabilir. Sağlık ocaklarında olmuyor diye biliyorum ama hani hatam varsa düzeltebilirsiniz. Özel hastanedeki hekim tarafından bu formatta bir rapor yazıldı bana ve 3 hekim tarafından bu imzalandı. Başhekim tarafından da aynı şekilde onaylandı ve bana teslim edildi. Bunun yanında 2 adet reçete oluşturduk. Birinci reçetede mikro infüzyon pompası yazıyordu. İkinci reçetede de insülin pompası seti yazıyordu. Bu iki reçeteyi de aldıktan sonra firmama gönderdim. Anlaşmalı olduğum firmaya gönderdim. Firma devletten belli bir ödenek alıyor. Benim yani çok olmadı pompaya geçiş yapalı, 3-4 ay oldu. 5200 gibi bir ödeneği vardı ve bunun üstünü siz karşılıyorsunuz. Özel sağlık sigortanız varsa bunu da kullanabileceğiniz kalemler var mı? Firma ile yine iletişim halinde olursanız sizi firma da yönlendirecektir bu konuyla alakalı. Dediğim gibi süreç bu kadar kısa aslında. Ben bunu yaptıktan sonra geri kalan 5200 kısmını onlar aldıktan sonra geri kalan meblağı siz karşılıyorsunuz. Daha sonra aylık olarak bunların tabii ki maliyetleri var. Rezervuar setleri var. Buradaki gördüğünüz tüpü 3 günlük tüpler. Bunlar 200 ünite kadar insülin alıyor. 3 gün için benim aldığım dönemde 195 TL'ydi. Tanesi. Kutusu o zaman 1950 liraydı. Şu anda 2200 lira gibi bir rakam oldu güncel fiyatı. Şu an sadece onun güncel fiyatını biliyorum. Biliyorsunuz ki bazı revizyonlar oldu. Bu revizyonlardan sonra fiyatlar belli olur olmaz ben firmadan fiyatları da alıp sizinle bir posta paylaşacağım arkadaşlar.
Ama ben bunu 3 gün kullanmıyorum. Verilen doz doğrultusunda ben bunu 6 gün gibi bir süreçte kullanabiliyorum. 3 gün sonra nasıl bir işlem işlediğimi de izlediğimi de size göstereceğim. Belli bir hareket ettirmeniz gerekiyor vesaire. Tabii ki iyi kullanmanız gerekiyor. Bazı özellikleri var. Bu raporla birlikte firma ile görüşmeye geçiyorsunuz. Zaten size ürünleri getiriyorlar. Getirdiklerinde bir eğitim veriyorlar. Bu eğitime yalnız gitmemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü ben 12 yıldır hiç insülin pompası kullanmayan biri olarak çok heyecanlıydım. Ve sanki hiçbir şey anlamayacakmış gibi hissediyordum. Ekstra gereksiz bir heyecan vardı. Ya bir şey atlarsam, yapamazsam, yanlış yaparsam, belli bir maliyet var ya ürünü ziyan edersem gibi düşünceler vardı aklımda. Bu yüzden ben eşimle gittim. O eğitim esnasında kendisi de yanımdaydı. Bir şey kaçırmayalım diye. O yüzden size de bu şekilde bir yöntem tavsiye ederim. Burada bazal insülin, bolus insülin, o sırada doktorumun orada bana bir insülin pompası eğitimi verildi ve doktorumun verdiği değerler, bazal insülinler bu kumandaya girildi. Bu kumandada belirlenen saatler doğrultusunda size insülin veriyor. Düşük duratlatmadan bahsedildi. Eğer sensörle birlikte kullanırsanız, ki ilk aşamada mutlaka sensörle birlikte kullanmalısınız arkadaşlar. Çünkü yani bence bu elzem bir şey. Yani bunu ilk aşamada sensörsüz kullanılabileceğini ben düşünmüyorum. Çünkü büyük bir korku oluşturdu bende başta. Yoğun hipolar oldu bende geceleri yaşadığım. Burada hipo yaşadığınız zaman sensöre uyarı gidiyor size ve tanımladığınız kişilere ve otomatik düşük duratlatmayı başlatabiliyorsunuz. Bazen otomatik kesintiler de oluyor. Düşük duratlatmalar başlatılsın mı diye şeyler. Bunlar yüzünden aslında ben 2 ay uyuyamadım ama hani belli bir düzene oturdu. Ne yapıldı? İşte geceleri bu saatlerde hipo yaşanıyor. O zaman daha az insülin ayarlayalım. Bazal olarak girelim. İşte sabahları bu saatlerde artış oluyor. O zaman birazcık daha arttıralım gibi gibi bir sistem oturuyor zaten. Daha sonra sensörsüz de kullanabiliyorsunuz bunu. Eğer hani şeker ortalamanız, her şeyiniz, belli bir artışınız yoksa sık kontrolle sensörsüz de kullanabiliyorsunuz. Biraz daha kör oluyor tabii ki ama hani siz eğer sık kontrolünüzü yaparsanız ve şekerinizin artış ve yükseliş düşüşlerde olmadığından emin oluyorsanız bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Sonuçta hiçbirimiz bu cihazlara bağımlı değiliz. İstediğimiz zaman değiştirebiliriz. Maddi durumumuz el verdiğinde pompayı takıp vermediği zamanlarda kalem kullanabiliriz. Ya da yazın tercih etmeyip kışın tercih edebiliriz. Bu tamamen bizim elimizde. Sensörde şekerimizin, ki ben Türkiye'de yaşayan biri olarak maddi olarak şekerimin artışa geçtiği dönemlerde sensöre başvuruyordum. Şu anda özel bir süreçte olduğum için İkisiyle başladım ama gittiğini gördüğüm için, sürecin güzel gittiğini gördüğüm için şimdi sensörü birazcık daha arka plana attım. Ama sürekli ölçüm yapıyorum. Asla yemek öncesi, yemek sonrası ölçümlerimi ihmal etmiyorum. Çünkü bu süreçte, gebelik sürecinde şeker artışının olmaması çok çok elzem bir şey ya da düşüş yaşamamak adına. İnanılmaz bir esneklik ve kolaylık sağladı bana. Başta sadece gebelik döneminde bunu kullanırım diye düşünüyordum. Maddi imkanlarımızı zorlarız. Çocuk yeter ki sağlıklı olsun, çocuk olana kadar süreç gitsin gibi. Ama sanırım bu benim için uzun vadeli bir yolculuk olacak. Çünkü gerçekten kendimi özgür hissediyorum. Ve gerçekten şekerimi kontrol edebilmem çok daha kolay oldu benim için kaleme göre. Kalemde daha hesaplı, daha otomatik bir sistemim de vardı aslında. Burada tabii ki temkini elden bırakmamanız gerekiyor. Pompaya sığınmamanız gerekiyor. Daha uygun yollu pompalar da var, daha pahalı pompalar da var. Burada kendi bütçenizi, ne istediğinizi düşünerek hareket etmeniz gerekiyor. Ama pişman olmayacağınız bir ürün diyebilirim. Ve şöyle de bir şey var ki inşallah ileride hepimiz için bu karşılanabilir. Herkesin elinin altında olabilen bir hizmet, bir ürün olur. Çünkü gerçekten bu bir ihtiyaç. Özellikle ben çocuklar için çok büyük bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum sensörün. Umarım çocuklarımız için en azından devlet bu ürünü karşılar diye her zaman duacıyız. Umarım bu bilgilendirmeler size fayda sağlar. Umarım seversiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim o zaman. Görüşmek üzere.